Herkese kocaman bir merhaba, Balık Rehberi kanalında bugün sizin için özel bir tarot açılımı yapacağım. Sezgileriyle hayatı yaşayan, duygularının peşinde akıp giden balık burçları için bugünün yolculuğunda evrenin sunacağı mesajları birlikte keşfedeceğiz. Tarot kartlarını karıştırıyorum ve enerjiyle dolu bir açılımın heyecanını hissediyorum. Bugün belki de uzun zamandır beklediğiniz o değişim kapıda olabilir. Hayatınızın gidişatında bir dönüm noktası yaşanacak mı? Yoksa şimdiye kadar ektiğiniz tohumlar nihayet filizleniyor mu? Şimdi kartları karıştırırken evrenin sizin için ne mesajı var birlikte bakalım. Ve ilk kartımızı çekiyorum. Balık burcunun hayalperest ve derin sezgileriyle buluşan bu yolculukta bakalım hangi kart karşımıza çıkacak. İşte değnek üçlüsü tam karşımda. Bu kart adeta bir ufka bakışı, geleceğe umutla, heyecanla, cesaretle yönelmeyi simgeliyor. Değnek üçlüsü aslında bir yolculuğun başlangıcında olduğunuzu, emeklerinizin karşılığını almak üzere olduğunuzu anlatır. Başarıya giden yolda önemli bir aşamayı geride bırakıp yeni kapılara yöneliyorsunuz. Uzun zamandır gönlünüzde taşıdığınız bir hayalin artık gerçek olma zamanı gelmiş gibi. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımda bu kart size duygusal dünyanızda yeni bir dönemin başladığını fısıldıyor. Balık burcu olarak ilişkilerinizde fedakar ve şefkatli davranışlarınızla sevdiğiniz insanlara her zaman bir adım önde yaklaşırsınız. Bugün belki de geçmişte verdiğiniz emeklerin, gösterdiğiniz sabrın karşılığını almaya başlıyorsunuz. İlişkinizde bir sonraki aşamaya geçmek, sevdiğinizle daha derin ve anlamlı bağlar kurmak için yüreğinizde cesaret var. Belki birlikte yeni bir hayal kurma zamanı geldi, belki geçmişin yaralarını şifalandırıp ileriye bakmak için bir fırsat yakaladınız. Evren sizin yanınızda. Yeni başlangıçlar için kapıları hafifçe aralıyor. Para ve kariyer konusundaysa değnek üçlüsü uzun süredir üzerinde çalıştığınız bir projenin ya da iş fikrinin meyve vermeye başladığını gösteriyor. Balık burcu olarak hayal gücünüzle, yaratıcı bakışınızla iş hayatında özgün projelere imza atmaya yatkınsınız. Bugün belki yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ya da beklediğiniz bir terfi haberi gelebilir. İş hayatında atacağınız yeni adımlar size daha fazla özgürlük ve tatmin getirecek. Kendi yolunuza güvenerek cesaretle ilerlediğinizde evren sizi ödüllendiriyor. Ruhsal ve kişisel gelişim alanındaysa bu kart, uzun zamandır içsel bir yolculukta olduğunuzu ve şimdi yeni bir aşamaya geçtiğinizi anlatıyor. Balık burcu olarak derin sezgileriniz ve güçlü hayal gücünüzle kendinizi sürekli geliştiriyorsunuz. Bugün bir dönüm noktası olabilir. Geçmişte öğrendikleriniz, yaşadığınız zorluklar ve kazandığınız tecrübeler sizi daha bilge ve güçlü kılıyor. İçsel rehberliğinize güvenerek kendi yolculuğunuzda yeni ufuklara açılmaya hazırsınız. Belki de şimdi büyük bir rüyanın peşinden gitme vakti geldi. Değnek üçlüsüyle başlayan bu yolculukta önünüzde yeni fırsatlar ve umutlar var. Şimdi sıradaki karta geçip odaklanmanız gereken alanı birlikte keşfedelim. Bakalım evrenin size bir sonraki mesajı ne olacak? Parasal ve kariyer alanındaysa tılsım altılısı maddi konularda yardımlaşmayı, destek almayı ve vermeyi vurguluyor.
Eğer iş yerinde bir projede yer alıyorsan, ekip çalışmasında herkesin katkısının eşit olmasına dikkat etmelisin. Belki de uzun süredir iş arkadaşlarının yükünü omuzluyorsun ve artık kendi emeğinin de fark edilmesini bekliyorsun. Eğer kendi işini yapıyorsan, müşterilerle veya iş ortaklarınla adil ilişkiler kurman önemli. Bir balık burcu olarak yaratıcı yeteneklerini başkalarıyla paylaşırken karşılığında hak ettiğin değeri almak için sesini çıkarmalısın. Finansal olarak para akışı bu dönemde bir dengeye kavuşabilir. Beklenmedik bir destek gelebilir ya da sen birine yardım edebilirsin. Önemli olan bu süreçte kendi sınırlarını koruyarak ilerlemen. Yardım etmek güzeldir ama karşılığında kendi emeğinin karşılığını almak da hakkındır. Belki de uzun zamandır bir borcun vardı ve şimdi ödeme zamanı geldi. Ya da birinden destek almak için gururunu bir kenara bırakıp talepte bulunabilirsin. Bu kart, iş hayatında açık iletişim ve adil paylaşımın başarı getireceğini söylüyor. Ruhsal ve kişisel gelişim alanındaysa tılsım altılısı aslında balık burcunun en derin yönleriyle buluşuyor. Sezgisel ve şefkatli yanın başkalarına yardım etmeyi çok seviyor ama bazen kendi ruhsal sınırlarını gözden kaçırabiliyorsun. Bu kart önce kendini beslemenin, sonra başkalarıyla paylaşmanın önemini anlatıyor. Ruhsal olarak büyümek için önce kendi ihtiyaçlarını fark etmen gerekiyor. Meditasyon veya bilinçli farkındalık çalışmaları seni kendi merkezine döndürebilir. Belki günlük tutmak ve duygularını açıkça yazmak faydalı olacak. Fedakarlık ve yardımlaşma çok güzel ama dengeyi kurmazsan tükenmişlik hissi yaşayabilirsin. Özellikle balık burcu olarak başkaları için çok fazla enerji harcadığında ruhsal olarak kendini yenilemen şart. Bu dönemde hem yardım etmek hem de yardım almak için açık olmalısın. Evrenden gelen yardımları kabul etmek ruhunu besler ve hayata daha sağlam basmanı sağlar. Unutma ki kişisel gelişim yolunda başkalarıyla bağlantı kurmak hem sana hem onlara şifa getirir. Değnek üçlüsüyle başlayan yeni fırsatlar ve umut dolu yolculukta tılsım altılısı şimdi sana dur ve denge kur diyor. Hem vermek hem almak, hem destek olmak hem destek istemek bu yolculuğun bir parçası. Belki ilişkilerinde yeni bir paylaşım biçimi başlıyor, belki iş hayatında kendi değerini ortaya koyuyorsun, belki de ruhsal olarak kendini beslemeye başlıyorsun. Balık burcu olarak hayal gücün ve şefkatin ile hem kendine hem başkalarına ışık olabilirsin. Şimdi sırada üçüncü kartımız var. Bakalım yolculuğumuzun rehberliği Dünya kartı ile nerelere ulaşacak? Hazırsan üçüncü karta geçiyoruz. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Dünya. Sevgili balık, yolculuğunun bu aşamasında Dünya kartı bütünleşmeyi ve tamamlanmayı temsil eder. Bu kart sana şunu söylüyor: artık emeklerinin karşılığını alabileceğin, içsel ve dışsal yolculuğunda önemli bir döngüyü kapatıp yeni bir başlangıca hazırlandığın bir zamandasın. Bugüne kadar gösterdiğin çaba, şefkat ve fedakarlığın meyvelerini toplamaya hazırlanıyorsun. Dünya kartı tüm parçaların bir araya gelerek seni daha bütün ve dengeli biri yapacağına işaret ediyor.
İlk olarak aşk ve ilişkiler alanında dünya kartı sana şu mesajı veriyor. Artık ilişkilerinde daha olgun, daha anlayışlı ve empatik bir yerde durabilirsin. Eğer bir süredir iniş çıkışlar yaşadıysan bu dönem huzurun ve karşılıklı anlayışın öne çıktığı bir süreç olacak. Sevdiğin kişiye karşı aşırı fedakar davranmaktansa önce kendi ihtiyaçlarını fark etmeye çalış. Kendi sınırlarını netleştirmek uzun vadede hem sana hem ilişkinin sağlığına iyi gelir. Yeni bir ilişkiye başlamak isteyen balıklar için de bu kart, kendini olduğu gibi kabul ettiğinde ve değerini bildiğinde sevginin daha güçlü akacağını söylüyor. Şefkatli doğanı koruyarak ama kendini unutmayarak ilerle. İş, para ve kariyer konularındaysa dünya kartı sana emek ve sabrının karşılığını almaya çok yaklaştığını müjdeliyor. Bitirmek üzere olduğun projeler ya da tamamlanacak bir iş sürecin varsa son dokunuşları dikkatle yapmanı öneriyor. Maddi anlamda da bir dönümü kapatıp yeni bir döneme geçiş yapabilirsin. Kazancını sağlıklı bir şekilde değerlendirmeye, harcamalarda aşırılıktan kaçınmaya özen göster. Yaratıcı fikirlerini, hayal gücünü somut adımlarla desteklediğinde başarıya ulaşacaksın. Gerektiğinde destek almaktan çekinme çünkü paylaştıkça çoğalacak ve büyüyeceksin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından baktığımızda dünya kartı şimdi seni ödüllendirmenin ve yolculuğunun tadını çıkarmanın zamanının geldiğini hatırlatıyor. Uzun zamandır sürdürdüğün içsel çalışmaların, meditasyonun, hayal gücünü besleyen sanat faaliyetlerinin meyvelerini toplamaya başlıyorsun. Kendine vakit ayır, başarılarını kutla, ruhunu besle. Günlük küçük şükür anları yarat, doğada vakit geçir, gerekirse bir deftere duygularını yaz. Sezgileri dinle ama hayallere kapılıp gerçeklerden uzaklaşmaktan kaçın. Şimdi tamamlama ve bütünleşme zamanı. İç huzurunun dış dünyana yansımasına izin ver. İkinci kartımız Tılsım Altılısı ise tüm bu alanlarda dengeyi ve paylaşımı ön plana çıkarıyor. Aşk ve ilişkilerde karşılıklı desteğin ve şefkatin önemini hatırlatıyor. Belki de ilişkinizde vermek kadar almanın da sana iyi geleceğini söylüyor. Para ve kariyerde emeklerinin karşılığını aldığın, aynı zamanda başkalarına destek olabileceğin bir dönemdesin. Kişisel gelişim tarafında ise kendine de adil ve nazik olman gerektiğini, enerjini dengede tutmanın anahtar olduğunu belirtiyor. Ve son kartımız Dünya, tüm bu alanlarda bir döngünün tamamlandığını ve artık yeni bir bütünlük hissiyle ilerleyebileceğini söylüyor. Aşk hayatında geçmişin yüklerinden arınmış ve özgürleşmiş olarak daha sağlıklı bir ilişkiye adım atabilirsin.
Kariyerde uzun süredir verdiğin emeklerin karşılığını alıyor, belki de bir başarı veya terfi ile taçlandırıyorsun. Ruhsal ve kişisel olarak ise kendini daha huzurlu, tamamlanmış ve kendinle barışık hissedeceğin bir evreye geçiyorsun. Bugünün genel enerjisi ise tam da senin burcunun doğasına uygun. Sezgilerine güven, şefkatini hem kendine hem başkalarına yönelt ve yaratıcı tarafını cesaretle ortaya koy. Balık burcunun o rüyacı ve fedakar yönüyle bugün sana sunulan fırsatları kucaklayabilir, ilişkilerinde ve iş hayatında daha dengeli ve tatmin edici adımlar atabilirsin. İçsel rehberliğini takip ederek hem kendinle hem de etrafındakilerle uyum içinde olabileceğin bir gün seni bekliyor.
Eğer bu rehberlik senle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi, yorum olarak yazmayı unutma. Senin enerjinle büyümek ve birlikte bu yolculuğu sürdürmek benim için çok kıymetli. Yarınki videoda ise seni belki de uzun süredir kafanı kurcalayan o önemli sorunun cevabını arayacağız. Özellikle ilişkilerinde ve içsel dünyanda neyi dönüştürmen gerektiğiyle ilgili özel bir tarot açılımı seni bekliyor olacak. Sakın kaçırma. Her zaman olduğu gibi bugün de yolun ışıkla dolsun, kalbin huzurlu ve umut dolu olsun. Sevgiyle kal ve kendine